Yoksa bizi mi vuracak?
Herhangi bir sorun yok değil mi?
Teşekkür ederim. Halkımız yardımcı oluyor mu bu konuda? Yardımcı oluyor. Her şey anlayışla karşılıyorlar. Yeni düzenlemelerimize uyum sağlıyorlar. Teşekkür ederim.
Cadde News T V izleyenleri, malum korona on dokuz tüm dünyayı sardığı gibi ülkemizde de tedbirler üst düzeyde. Bugün Sancaktepe'nin en büyük hastanesi, özel hastanesi olan bölge hastanesindeyiz. Yanımızda bölge hastanesi başhekimi Sayın Operatör Doktor Mustafa Bey var. Kendisine bölge hastanemizin, e, korona on dokuz ile ilgili almış olduğu tedbirleri konuşacağız. Evet hocam, öncelikle ülkemiz adına geçmiş olsun. Korona on dokuz ile almış olduğumuz tedbirler hastaneyle ilgili.
Çok teşekkür evet. Çok teşekkür ediyorum. Ee, koronavirüs pandemisi nedeniyle dünyada e, bütün ülkelerde e, bu konu üzerinde hassasiyetle durulmaktadır. Aynı hassasiyette e, belki daha fazlası Türkiye'de ve hastanelerimizde uygulanmaktadır. Koronavirüs pandemisi nedeniyle ülkemizde hastaneler, e, kamu ve özel olmak, başta olmak üzere pandemik hastane kabul edilmiş ve bu çerçevede tedbir ve önlemler alınmıştır. Hastanemiz de bu konuda üzerine düşeni yapmış, pandemik e, hastane olarak e, gerekli e, düzenlemeleri, çalışmaları yaparak e, bu konuda eksiklerini gidermiştir. Hastanemizde herkes görevinin başında devamlı hizmet sunacak şekilde yeniden e, nöbet listeleri ve çalışma programları düzenlenmiş. Halkımızın ihtiyaç anında her türlü sağlık hizmetini e, çözümlemek üzere e, hazır hale getirilmiştir. Bu konuda bir hizmet kısıtlaması değil, tam tersine daha güçlü bir kadroyla e, daha iyi hizmet sunmak üzere, toplumumuzun ihtiyacını karşılamak üzere e, çalışanlarımız, başta hekimler olmak üzere e, şevkle, aşkla bu işi yapmak için kendilerini e, hazır hale getirmişlerdir. Biz de bunun haklı e, gururunu yaşıyoruz. Biz zor zamanlar için varız, halkımız için varız, onların ihtiyaçlarını karşılamak için varız. İnşallah bu e, sıkıntıyı en kısa zamanda çözümleyeceğiz. Halkımız Müsterih olsun, asla tedirgin olmasın. Bu konuda yalnız değiller. Onların yanındayız. Üzerimize düşen ne varsa yapmak için hazırız. yirmi dört saat bu iş için bütün çalışanlarımız kendisini seferber etmiştir. Hastanemizde de e, hizmet e, aynı kalitede ve güvenlikte devam ettirilmektedir. İnşallah e, bu badireyi en kısa zamanda çözümleyeceğiz. Önlem olarak bütün e, hastanemize giren e, gerek çalışan gerek hastalar ve gerek ziyaretçiler e, ateş ölçümü yapılmakta, elleri antiseptik solüsyonlarla yıkanmakta. Ziyaretçi ve e, refakatçi kısıtlaması, sınırlaması getirdik. E, mümkün mertebe hastanedeki hasta trafiğini, yoğunluğunu e, minimal düzeyde tutmaya gayret ediyoruz. Bu konuda halkımız e, bilinçlenmiştir. Bize yardımcı olmaktadır, anlayışla karşılamaktadır. Biz e, bu konuda e, halkımızın bu anlayışından dolayı e, kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizimle beraber olduklarını hissediyoruz. Biz de onlar için varız. İnşallah bu sıkıntıları el birliğiyle aşacağız. Bunun dışında hastanede, e, servislerimizde e, özellikle e, hijyen kurallarına azami derecede dikkat etmekteyiz. Bu konuda hastalarımızı bilinçlendirmekteyiz. Bu konuda eğitimlerini tamamlak-, e, tamamlamaktayız ve devam ettirmekteyiz. E, hastanemizde zorunlu olmadıkça e, elektif ameliyatlar yapılmamakta ve bu konuda e, üzerine düşen hassasiyeti göstermektedir. İnşallah bu sorunları e, en kısa zamanda çözüp normalleşme sürecine gireceğiz. E, halkımız yalnız değildir. Biz de üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirerek onlarla beraberiz. Onların sıkıntıları için varız ve bunun için her şeyi yaparız. E, halkımıza minnet duygularımızı e, sonuna kadar e, kullanacağız ve sunacağız. Halkımız her şeye e, layıktır, en iyisine layıktır. Beklentilerini karşılayacağımıza e, bu sizin aracılığınızla duyurmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı verdiğiniz için. Sağ olun.